Bugün masamızda Sözcü televizyonunda yayınlanmış bir programın dökümü bu. Avukat Uğur Poyraz, gazeteci Fatih Altaylı'nın tutukluluğu neden devam etti bunu analiz ediyor.
Aynen öyle.
Bizim görevimiz de aslında bu analizi hani derler ya katman katman açmak. Sadece bir davaya değil, o dava üzerinden Türkiye'deki hukuk sisteminin işleyişine dair ortaya atılan çok daha büyük iddialara bakacağız.
Tabii.
Yani bu bir kişinin davasından yola çıkıp adalet dediğimiz o devasa mekanizmanın çarkları nasıl dönüyor onu anlama çabamız olacak.
Avukat Poyraz, Altaylı davasını bir semptom, bir belirti olarak ele alıyor ve teşhisini bütün sisteme yayıyor. Bu yüzden de oldukça iddialı bir metinle karşı karşıyayız.
Harika. O zaman o tek ağaçla yani davanın kendisiyle başlayalım. Şimdi mahkeme Fatih Altaylı'nın tutukluluğunun devamına karar verdi. Gerekçe de kaçma şüphesi.
Evet, o standart gerekçe.
Bu dışarıdan bakınca hani standart bir hukuki terim gibi duruyor. Ama kaynakta avukat Poyraz bu gerekçenin altını adeta dinamitle oyuyor. Nedir bu kaçma şüphesi iddiasındaki temel sorun?
Temel sorun bu şüphenin somut olmaması. Hukukta özellikle bir insanın özgürlüğü gibi temel bir hakkı kısıtlıyorsanız, yani varsayımlarla hareket edemezsiniz.
Hı hı. Poyraz'ın analizinde vurguladığı şey şu, mahkemenin Fatih Altaylı'nın kaçacağına dair elimizde şu deliller var diyebilmesi gerekir. Mesela ne gibi deliller?
Örneğin bir uçak bileti almış, yurt dışındaki hesaplarına para transferi yapmış ya da ne bileyim bir telefon konuşmasında kaçma planlarından bahsetmiş.
Anladım. Yani elle tutulur, ispatlanabilir bir veri olmalı. Bizce kaçabilir demek yetmiyor.
Aynen öyle ve kaynaktaki iddia daha da ileri gidiyor. Avukat diyor ki, somut bir delil olmadan, sadece soyut bir şüphe veya kanaat ile birini hapiste tutmanın kendisi bir suçtur.
Nasıl yani?
Türk Ceza Kanunu'ndaki hürriyeti tahdit yani özgürlüğü kısıtlama suçunu işaret ediyor. Bu çok ağır bir iddia. Yani diyor ki sen hukuka aykırı bir şekilde delilsiz bir varsayımla birini özgürlüğünden alıkoyarsan asıl suçu sen işlemiş olursun.
Vay canına, bu gerçekten de işin rengini değiştiriyor. Demek ki kaynağa göre davanın ilk ayağı yani tutukluluk gerekçesi en başından sakat.
Evet, analiz bu yönde.
Ama bu binanın temelindeki tek çatlak bu değil gibi. Davanın bir de usul yani işleyişle ilgili bir probleminden bahsediliyor.
Doğru.
Şikayetçi olan Cumhurbaşkanı'nın mahkemede hiç dinlenmemiş olması. Bu neden bu kadar kritik?
Şimdi bu ceza hukukunun en temel prensiplerinden birine dokunuyor.
Bir suç varsa o suçtan zarar gören bir mağdur olmalı.
Tabii ki.
Ve o mağdurun mahkemeye gelip ben bu eylemden veya sözden şu şekilde zarar gördüm, korktum, endişelendim demesi gerekir. Buna suçtan zarar görenin beyanı denir.
Anladım.
Poyraz'ın analizi de diyor ki bu davada tehdit suçundan bahsediliyor. O halde tehdit edildiği iddia edilen kişinin, yani Cumhurbaşkanı'nın mahkemeye gelip evet ben bu sözleri duyunca kendimi tehdit altında hissettim, bir endişe yaşadım demesi gerekirdi. İşte bu noktada sanırım Fatih Altaylı'nın kendi savunması da devreye giriyor. Kaynakta belirtildiği gibi mahkemede şey demiş, benim sözlerimden sonra Cumhurbaşkanı'nın tek bir programı iptal oldu mu?
Koruma sayısı arttı mı? Bırakın benim sözümü, darbe girişiminden bile korkmamış bir insan benim lafımdan mı korkacak diye sormuş. Aslında ortada iddia edilen korku fiilen oluşmadı demeye getiriyor. Tam olarak bu. Altaylı'nın savunması ve Poyraz'ın hukuki analizi aynı noktada birleşiyor. Suçun maddi unsuru, yani o somut zarar veya korku ortaya çıktı mı çıkmadı mı?
Evet. Hatta Poyraz, Cumhurbaşkanı'nın etrafındaki koruma seviyesi düşünüldüğünde bu sözlerin fiili bir tehdide dönüşme ihtimalinin zaten olmadığını, yani fiilen işlenmesi mümkün olmayan bir suç durumu olabileceğini savunuyor.
Hı hı.
Bu yüzden şikayetçinin bizzat dinlenip, evet tüm bunlara rağmen ben gerçekten korktum demesi, davanın temelini oluşturmalıydı. Bu yapılmadığı için bu analize göre yargılama daha en başından eksik kalıyor.
İnanılmaz. Sadece bir davaya bakarken bile ne kadar çok katmanla karşılaşıyoruz. Ve kaynaktaki analiz bu davayı bir atlama taşı gibi kullanarak çok daha geniş bir alana sıçrıyor.
Kesinlikle.
Aslında bu dava bir örnek, bir vitrin. Avukatın asıl hedefi bu vitrinin arkasındaki tüm dükkanı, yani sistemin kendisini eleştirmek.
Evet, şimdi resmin geneline bakıyoruz. Uğur Poyraz, yani hiç lafını dolandırmadan çok net ve sert iddialarda bulunuyor.
Ne diyor?
Türkiye'de mahkemeler tarafsız ve bağımsız değil ve Türkiye bir hukuk devleti değil. Bunlar bir hukukçunun kolayla sarf edeceği sözler değil.
Kesinlikle değil. Bu devasa iddialarını da tek bir somut noktaya dayandırıyor, mahkeme kararlarının gerekçesi. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Anayasaya göre her mahkeme kararının gerekçeli olması lazım. Yani ben bu kararı şu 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 hukuki sebeplerle verdim diye açıklanması zorunlu. Buradaki sorun ne tam olarak?
Poyraz'ın iddiası şu ki, Türkiye'deki mahkeme kararlarının, özellikle de tutuklama gibi kritik kararların %80-90'ı gerçek anlamda bir gerekçe içermiyor.
%80-90 mı?
Evet, bunun yerine neredeyse her dosyaya kopyala yapıştır yapılabilecek matbu, tekerleme gibi ifadeler kullanılıyor.
Ne gibi ifadeler bunlar?
Mevcut delil durumu, dosya kapsamı, kaçma şüphesinin varlığı gibi.
Yani bir vatandaş olarak kararı okuduğunuzda neden tutuklandım veya neden ceza aldım sorusunun size özel, sizin dosyanızdaki delillere dayanan net bir cevabını bulamıyorsunuz.
Bir saniye, bu oran inanılmaz yüksek. Yani bu birkaç kötü örnekten bahsetmiyor. Kuralın bu olduğunu, istisnanın ise düzgün gerekçeli kararlar olduğunu iddia ediyor.
Aynen öyle.
Bu kadar kapsamlı bir iddiayı destekleyecek ne sunuyor kaynakta?
Bu iddiayı, bu durumun sadece Altaylı davasına özgü olmadığını, sistemik bir problem olduğunu göstermek için Ekrem İmamoğlu davası gibi kamuoyunca bilinen başka davalara da atıfta bulunarak güçlendiriyor.
Anladım. Temel mantık şu. Anayasanın adil yargılanma hakkı ilkesinin en temel unsurlarından biri gerekçeli karar hakkıdır. Yani devlet bir vatandaşının özgürlüğünü elinden alıyorsa ona anayasaya uygun, mantıklı ve ikna edici bir dille bunun nedenlerini açıklamak zorundadır.
Hı hı.
Eğer bu açıklama içi boşaltılmış standart kalıplarla yapılıyorsa, o zaman bu hak fiilen ortadan kaldırılmış olur.
O zaman bu iki sorun aslında aynı madalyonun iki yüzü gibi.
Nasıl yani?
İlk bölümde konuştuğumuz gibi ortada kaçma şüphesi için somut bir delil olmayınca mahkeme de kararına yazacak somut bir gerekçe bulamıyor. Bu yüzden de bu genel geçer kopyala yapıştır ifadelere sığınmak zorunda kalıyor. Kaynağın kurduğu bağlantı bu mu? Kesinlikle bağlantı bu. Birbirini besleyen bir döngüden bahsediyoruz. Delil yetersizse gerekçe de zayıf olur. Gerekçe zayıf olunca da kararın hukuki denetimini yapmak imkansızlaşıyor.
Çünkü ortada denetleyecek bir mantık yok.
Aynen. Poyraz'ın temel eleştirisi bu keyfiliğin ve delil yetersizliğinin işte bu gerekçesizlik perdesinin arkasına saklandığı yönünde.
Peki diyelim ki ilk mahkemenin kararı bu analize göre bu kadar sorunlu. Sistemin bir de güvenlik ağı olması gerekmez mi? Yani bir üst mahkeme, istinaf mahkemesi bu durumu düzeltemez mi? İtiraz mekanizması nasıl işliyor?
Kaynak bu konuda da pek iyimser bir tablo çizmiyor. Hatta belki de en karamsar tabloyu burada çiziyor. İlk olarak süreçlerin uzunluğundan bahsediyor.
Ne kadar sürüyor mesela?
Normal şartlarda böyle bir dosyanın istinafta incelenip karara bağlanmasının minimum 1,5 yıl sürebileceği belirtiliyor.
1,5 yıl, evet. Fatih Altaylı'nın aldığı ceza zaten bu civarda. Bu da şu anlama geliyor, siz haklı da olsanız istinaf mahkemesi yıllar sonra pardon yanlış karar verilmiş dediğinde siz çoktan cezanızın tamamını hatta belki fazlasını çekmiş oluyorsunuz. Yani süreç nihai karardan bağımsız olarak kendi başına bir cezalandırmaya dönüşüyor.
Tutukluluğun peşin cezaya dönüşmesi denen durum bu olsa gerek. Adalet yerini bulduğunda iş işten geçmiş oluyor.
Tam olarak bu.
Ve mesele sadece zamanlama da değil. Kaynakta sistemin işleyişindeki bir dengesizliğe dair çok çarpıcı bir iddia daha var.
O da ne?
Avukat, vatandaşların yaptığı itirazların neredeyse tamamının reddedildiğini, ancak savcılığın yaptığı itirazların %90 oranında kabul edildiğini öne sürüyor.
%90?
Evet. Eğer bu istatistik doğruysa, bu hukukun en temel ilkelerinden biri olan silahların eşitliği prensibinin ciddi şekilde zedelendiği anlamına gelir. Silahların eşitliği, bu kavramı biraz daha açalım. Kulağa çok güçlü geliyor.
Bir boks maçı var. Taraflardan biri, yani savunma, standart kurallara uygun eldivenlerle ringe çıkıyor. Diğer taraf, yani iddia makamı ise muşta takıyor.
Anladım.
Kaynaktaki iddia eğer savcılığın itirazları neredeyse otomatik olarak kabul edilirken, vatandaşın itirazları neredeyse otomatik olarak reddediliyorsa, maçın daha başlamadan adil olmadığıdır, mahkeme salonu içinde bir güç dengesizliği yaratılmış olur.
Bu gerçekten çok sarsıcı bir benzetme. Tüm bunlar, yani delilsizlik, gerekçesizlik, yavaş işleyen ve dengesiz olduğu iddia edilen bir itiraz mekanizması, bu zincirin sonunda bir sorumluluk meselesi olması gerek.
Evet, olmalı.
Yani hatalı bir karar verildiğinde bunun bir bedeli olmalı. Kaynakta bu konuyla ilgili özellikle hakimlerin kişisel sorumluluğu hakkında şaşırtıcı bir detay var, değil mi?
Evet, bu belki de analizin en can alıcı ve tarihsel bağlamı olan kısmı. Geçmişte Türkiye'de bir hakimin verdiği hatalı karar yüzünden bir vatandaş mağdur olursa, o vatandaşın doğrudan o hakime karşı tazminat davası açabildiğini öğreniyoruz.
Doğrudan hakimin kendisine mi?
Evet, kendisine. Yani hakim verdiği kararın finansal sonuçlarıyla kişisel olarak yüzleşebiliyordu. Bu kararlar verilirken çok daha titiz ve dikkatli davranılmasını sağlayan bir otokontrol mekanizmasıydı.
Hı hı.
Hatta kaynakta Mehmet Haberal davası örnek veriliyor. Bu davada bazı hakimlerin kişisel olarak 500 lira gibi sembolik de olsa tazminat ödemeye mahkum edildiği belirtiliyor.
Bu çok güçlü bir kontrol mekanizmasıymış. Mış diyorum. Çünkü anladığım kadarıyla bu sistem artık yok. Bu sistem neden ve nasıl değiştirildi?
Kaynağa göre tam da bu Haberal davası örneğinden hemen sonra yapılan bir kanun değişikliğiyle bu sistem ortadan kaldırılıyor.
Peki yeni sistem nasıl?
Yeni düzenlemeye göre artık mağdur olan vatandaş davayı hakime değil, devlete, yani Adalet Bakanlığı'na açıyor. Eğer devlet tazminat ödemeye mahkum edilirse, daha sonra bu parayı ilgili hakime rücu edebilir, yani ondan talep edebilir.
Ama
Ama avukatın iddiası bu rücu mekanizmasının pratikte neredeyse hiç işletilmediği yönünde. Sonuç olarak hatalı kararın faturasını hakim değil, devlet, yani hepimizin vergileri ödüyor.
Avukatın o meşhur sözü durumu özetliyor. Birisi camı kırıyor, parayı ben ödüyorum kardeşim. Çok net.
Evet. Ama bir an için şeytanın avukatlığını yapayım. Bu değişikliği savunanlar, bu hakimleri baskıdan ve keyfi davalardan korumak için gerekli. Yoksa hiçbir hakim kamuoyu baskısı olan davalarda cesur ve zor kararlar alamaz diyemez mi?
Bu çok yerinde bir soru ve evet, bu değişikliğin temel gerekçesi buydu, yargı bağımsızlığını korumak. Ancak Poyraz'ın analizi bu durumun bir ahlaki tehlike yarattığını ima ediyor. Ahlaki tehlike. Yani bir kararınızın kişisel sonuçlarından tamamen yalıtıldığınızda o kararı verirken gösterdiğiniz özen ve titizlik azalabilir. Sorumluluk kolektifleştiğinde bireysel dikkat dağılabilir. Eleştiri de tam olarak bu noktada yoğunlaşıyor. Hakimleri korumak adına yapılan bu değişiklik, vatandaşları sistemin hatalarına karşı savunmasız mı bıraktı? Analizin sorduğu temel soru bu.
Gerçekten de inanılmaz bir yolculuk oldu. Seninle paylaştığım tek bir program dökümünden, Fatih Altaylı'nın davasından yola çıkarak adalet sisteminin işleyişine, şeffaflığa, bağımsızlığa ve hesap verilebilirliğe kadar uzandık.
Özetleyecek olursak, bu analizde üç temel ve birbiriyle bağlantılı iddia öne çıkıyor. Birincisi, tutuklama gibi en kritik kararların somut deliller yerine soyut şüphe üzerine kurulabildiği.
Evet.
İkincisi, anayasal bir zorunluluk olan gerekçeli karar ilkesinin standart ve matbu ifadelerle sıkça göz ardı edildiği ve üçüncüsü, sistemin hatalı karar verenleri kişisel sorumluluktan koruyacak şekilde evrildiği ve faturanın topluma kesildiği.
En önemlisi belki de. Tüm bu incelemeden sonra sana üzerinde düşünebileceğim bir soru bırakmak istiyorum. Kaynaktaki avukat analizinin bir yerinde bazı hakimlerin başıma bir dert almayayım, riskli karar vermeyeyim düşüncesiyle hareket edebileceğini ima ediyor. Eğer adalet dediğimiz şey, kanunların ve delillerin titizlikle uygulanmasından çok, kararı veren kişinin kişisel risk algısına, kariyer endişelerine veya konfor alanına göre şekilleniyorsa, o zaman anayasadaki o görkemli adil yargılanma hakkı tam olarak ne anlama gelir? Bu düşünceyle seni baş başa bırakalım.